Merhaba sevgili teraziler. Bugün 13 Temmuz Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün dinlenmek için daha fazla vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Sağlık açısından da faydalı olabilir. İşlerinizi en iyi şekilde yapmak için çalışmak güzel elbette ama son zamanlarda çok fazla çalıştınız ve bugün dinlenmek size çok iyi gelecek. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Temmuz Cumartesi Satürn günündeyiz. Ay Başak Burcu'nda ilerliyor ve güne titiz, düzenli, çalışkan enerjiler veriyor. Bugün günlük işlerimiz ve evimize birikmiş işlerle ilgilenebilir, eksiklerimizi tamamlayabiliriz. Sabah erken saatlerde Ay Merkür arasındaki olumlu açıda birçok yapmak istediğimiz işi rahatlıkla planlamamıza ve onları yerine getirmemize yardımcı olacaktır. 18.27'den itibaren Ay Güneş'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde önemli işler yerine dinlenmek, eğlenmekle zaman geçirmemiz daha doğru olabilir. Bugün bir süredir İkizler Burcu'nda ilerleyen Mars Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Mars Yengeç Burcu'nda biraz daha içe dönük olacaktır. Önümüzdeki günlerde enerjimizi ve motivasyonumuzu daha fazla ailemize, evimize ve güvenliğimize harcayabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.